On dilimli bu.
Şük, şükretmeyenleri otomatikman ulemaya göndereceğiz.
Evet.
Ulemanın artık vereceği karar neyse takdir. Hoca da peşinde vaiz verecek, olayı bitecek.
Nerede? Olay bitti diyorsun.
Kesin.
Vatandaş sabah şükrederse doyar mı?
Tabii.
Öğlen?
Şükretmeyen zaten vatandaş sürünsün, ölsün. Dinini bilmeyen, ibadetini bilmeyen, camisini bilmeyen. Hani niye yaşıyor ki?
Evet.
Tabii biz şükürle İsrail'i defnedeceğiz. Ama öte yanda gizlice mallarını alacağız, ticaretimizi yapacağız ama büyük büyük mitingler yapacağız. Kahrol Filis, e, İsrail diyeceğiz. Olay bitecek.
Dersek bu iş bitti. Bitti diyorsun.
Tabii ulema da en son takdiri yani mühür basar.
Dayı ironi mi yapıyorsun?
E ne, ne, ne yapayım? Yani bu sürece başka ne gider? Artık stresi, ne bizde beyin kaldı, ne fizik kaldı, ne güç kaldı, ne yaşam, ahlak, hiçbir şey kalmadı ki.
Kalmadı diyor.
Yani her şeyi baskılamışlar. Diledikleri gibi ya konuşacaksın. Zaten öbür her şey bitti, ondan vazgeçtik de.
Evet.
Konuşma hakkın dahi onların belirlediği ölçülerde olacak. O ölçüleri yakalamadıkları müddetçe hapse tıkayacaklar, oraya tıkayacaklar, buraya tıkayacaklar, terörist ilan edecekler.
Evet.
Ama yedi yirmi dörtte teröristlerle koşulsuz ittifaklar devam edecek. Orada problem yok.
Problem yok diyor.
Kesinlikle. Onun için bir, <laughs> bir şükredelim.
Seni şöyle alalım. Sen şu. Dur dur şurada.
Ben şükredenlerdenim abi.
Şuraya. Harika bir haberle geldik. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Işıkhan dedi ki ben Türkiye'de asgari ücret alıyorum ama açlık, sefalet çekiyorum diyen kimse yok dedi. Yüreğimiz rahatladı. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii ki yüreğimiz rahatladı. Çünkü kendisinin de en son bakanlık için getirdiği, daha önce hırsız diye kovduğu, daha sonra ithal edip getirdiği Mehmet Şimşek e, ne dedi? Bu ülkenin dedi e, ekonomisi nasıl düzelir dedi. E, şey, bu emeklileri kısacaksın, yoksula vermeyeceksin, işçiye vermeyeceksin.
Evet.
Öte yanda dedi biz beşli çetenin nasıl vergilerini mahvedeceğiz? Ancak bunları da kısacağız ki beşli çeteyi muaf edelim. Bunları doyurabilmemizin başka şartı yok. Onun için Ekonomi Bakanı ne derse desin, önemli olan tek bir kişinin dediğidir.
Evet.
An, aynı anayasaya yemin eden bir kişi anayasayı reddedebilen biridir.
Evet.
Yani bizim bu anayasayı reddeden bir ülke e, yöneticilerinden ne beklersin ve ne ne yapabilirim? Ben onlara nasıl direnebilirim? Nasıl yani e, sorgulayabilirim? Nasıl karşı koyabilirim? Aynı anayasaya yemin eden.
Hemen soralım. Sayın Can Atalay içeride vekil seçildi. Anayasa Mahkemesi dedi ki bu adamı bırakmanız lazım dedi. Yargıtay dedi ki hayır bırakmamanız lazım dedi. Siz suç işlediniz dedi. Suç suçlu.
Ben Can Atalay konusuna da gelince ben Türkiye'deki bu iki yüzde zaten akıl erdiremiyorum. Ben Can Atalay önce e, siyasi tutsak olan Sel- Selahattin Demirtaş'a bakarım.
Evet.
Eğer Türkiye'deki sosyal demokratlar, demokratlar, yurtseverler Selahattin Demirtaş'ın bu içerideki hapsine Rehin durumuna kayıtsız kalmasaydı Can Atalay da bugün bu durumda olmazdı, öbürleri de o durumda olmazdı.
Ha, anladım.
Şimdi onun için ben Selahattin Demirtaş'ın ortadayken durumu benim Can Atalay veya başka birilerini tartışmamın hiçbir anlamı yok.
C H P kurultayında hem Kılıçdaroğlu hem de Özgür Özel selamlar olsun Demirtaş'a dedi. Samimi buluyor musunuz?
Asla.
Neden?
Çünkü çünkü onların imzalarıyla Selahattin Demirtaş içeride. Ben kendim kendim aynı zamanda C H P'ye oy vermişim. Belki yine önümüzdeki yerel seçimlerde Güç Birliği adı altında verebilirim.
Evet.
Ama asla samimi değiller. Çünkü Selahattin Demirtaş'ın içeride olma nedeni onlar.
Demirtaş sizin için umut vaat ediyor mu?
Çok, çok umut var. Umut vaat etmese bile duruşu bizim için en büyük umuttur.
Hadi siz de bir akıl yürütelim. Demirtaş bugün geldi. Şeffaf bir seçimde başkan adayı oldu.
Sadece Demirtaş'ın ne bir kusuru var biliyor musun?
Evet.
Kusuru bu ülkeyi bütün Avrupa kıskanıyor, o da aksini söylüyor. İşte o kusurda da cayarsa, bile şükretmesini bilse, ulemaya da uğrarsa hiçbir sorun kalmaz.
Ulemaya uğramak nedir?
Ee, dini ulema biliyorsun en son kararları bizim mahkemeler, anayasayı da tanımıyoruz, mahkemeler tanımıyoruz. Kim karar verecek? Ulema karar verecek.
Ulema diyor.
Dini ulema karar vermediği müddetçe nasıl şükredeceksin, nasıl besmele çekeceksin, nasıl yaşam bulacaksın? Onun için ulemada ben bir sonuç alayım ondan sonra.
Size soralım. dört ay sonra temel besin maddeleri, ekmek kaç para olur?
Ee, ben temel besin maddenin ötesine geçtim. Bakın bir ülke ancak bu kadar bitirilebilir. Emperyalist kuşatma altındaki bir ülkeyi ancak ülke idarecileri, yöneticilerinin bu yoğun işbirlikçiliği bu duruma getirir. Ekmek çok şey değil ki. Bu ülkenin o kadar kaynakları var ki. Yeter ki işbirlikçilikte kurtulan yöneticiler olsun.
Efendim son sorum. Karslıyım dediniz.
Karslıyım, elhamdülillah Digorluyum, Kürdüm, onur duyuyorum.
Kürtsün. Çok güzel. Allah'ın yarattığıyla zaten ancak onur duyulur.
Ah. Ah, aynen.
Ben de çat pat Kürtçe biliyorum.
Ah.
Oğlunuz olduğunu varsayalım. Muhtemelen de vardır.
Evet.
Oğlunuz bugün kaymakamlık mülakatına girse eşit tutulacağına inanıyor musunuz?
Asla olmadı da şu ana kadar benim oğlumun seçtiği eşi tutuldu mu ki? Parlamentoda temsil etme hakkı buldu mu ki beni? Yerel yönetimlerde o kadar belediyelerimize kayyum atandı. Bir tek inandığım bir şey vardır. Ben Türkiye Kürdüyüm. Kimse beni bu gerçekten ayırtmaz ama iğrenç bir yaşam şartlarıyla muhatabız. İğrenç. Bu da hep yöneticiler tarafından dayatılan bir gerçekliktir.
Sayın Demirtaş silahı bırakın çağrısı yapmış.
Şimdi e,
Demirtaş'ın silahı bırakın çağrısını bir genel başkan olarak ilk defa yapan bir H D P'li, H D P'li, Yeşil Sol Partili, her neyse isimler değişti. Olması sence sizin için bir ülke için bir şans mı?
bakın o çok farklı bir şey. O gittikçe e, beni de aşan, Selahattin Demirtaş'ı da aşan bir şeydir.
Aşağıda.
Çünkü eğer insanlar e, yaşama hakkını farklı yollarda elde etmenin arayışı içerisine girmişse Onu Selahattin'e bakarak veya Selahattin'in buradaki referansıyla e, değiştirmezler.
Türkiye'ye bir gün tam anlamıyla demokrasi gelir mi?
Asla. Asla. Türkiye geriye gidiyor. Demokrasi nerede ya? Ne demokrasi?
Dibe vurup.
Yani ya demokrasi bugün eğer Türkiye Cumhuriyeti e, demokratik Türkiye Cumhuriyeti diyoruz. Güçlü hukuk devleti diyoruz. Hukuk devleti olan anayasaya bağlı kalacağına yemin eden ve bunu tanımayan bir ülkede hangi hukuktan bahsediyor?
Mecliste Kürtçe konuşan vekillerin konuştuğu dilin X dili olarak geçmesi sizi üzüyor mu?
İşte ne kadar faşizane bir tutum değil mi? Hem kardeşiz, hem birlikteyiz, hem beraberiz. Ama e, evcil Kürt olursan, yani benim dediğim gibi hareket eden Kürt olursan beraberiz. Evet. Ama biz de asla onların dediği Kürt olmayacağız. Çünkü biz Kürt'üz ya. Yani başka Kürt olma şeyimiz yok ki, biz Kürt'üz. Bizim de hakkımız, hukukumuz, yaşam hakkımız vardır. Eğer kardeş birliği istiyorsalar ilk önce bizim kardeşlik hukukumuza riayet edecekler. Ondan sonra, ondan sonra herkes değil kardeşim.
Herkes var. Şimdi sen az önce dedin ki
<laughs> Önce önce
Merhaba.
merhaba.
bizim hukukumuza, önce
Amca gitsin seni konuşturalım.
Yok ben ben siyasetten uzak bir insanım da sadece bir şey söyleyeceğim.
bizim hukukumuza riayet edilecek. Önce bizim hukukumuza riayet edilecek.
Buradan tartışma çıkar gitsin.
Yok tartışma yok, tartışma yok.
Önce bizim hukukumuza riayet edilecek. Ondan sonra müşterek şartlarda anlaşacağız.
Dayıcığım teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Bunlar yok dinlersin şimdi, benim sadece ben siyasetten çok uzak bir insanım da.
Evet.
Şimdi az önce Selahattin Demirtaş'tan diyor, tamam mı, bahsediyor yani hani şeyinden bahsediyor. Ben tek kendisine bir şey soracaktım.
Tabii buyurun bize.
Selal, e, Selahattin Demirtaş tamam o da bir lider yani şey olarak ama neden e, onun mitinginde bir tane Türk bayrağı yok? Hep APO'nun aparkartları var.
Ben bir şey söyleyeyim. Ben taraf değilim. Demirtaş taraftarı da değilim.
Ben de yok hiçbir taraftar değil.
Demirtaş mitinglerinde çok fazla Türkiye Cumhuriyeti bayrağı gördüm.
Ben görmedim. Özellikle de baktım.
Google'dan bakın bir ara.
Baktım.
Ben de bakayım eve gidince.
Tamam gidince bir bak.
Okey. Ama yayınlayacağım.
Görmedim. Hep APO'nun şeylerini gördüm. Resimlerini gördüm.
Okey, o zaman izleyenler baksın.
Ben o adama bile bile nasıl oy vereyim?
İzleyenler baksın. Altına da yorum yazsın.
Baksın.
Teşekkür ederim.
Yazsın abi.
Çok sağ olun.
Yazsın.
Merhabalar.
Merhaba. Kime vereceğiz?
Abi.
Aha emek emeklinin halini görüyoruz.
Şunu da dile getir. Şunu da dile getireyim de son bir kez.
Tabii.
Hani diyor ya mesela Kürtlerin hakkı şeyi. Bak ben de Kürdüm. Bak babam Kürt. Annem Türk ama ben Kürdüm yani.
Evet.
Şöyle bir şey var. Bundan birkaç sene önce eskiler daha iyi bilir. Bu sokaklarda Kürtçe konuşamazdın. Tayyip'ten önce. Kürtçe konuşamaz. Ben Kürdüm diyemiyordun, diyemiyordun.
Evet.
Korkuyordun.
Ne kadar kötü.
Bu adam geldi. Herkesi bir yaptı. Tamam mı? Herkesi eşit yaptı. Yardım yoktu, ulaşım yoktu, hiçbir şey yoktu doğuya. Hiçbir şey yoktu. Bu adam hepsini yaptı. Şu an bak ortalıkta hep Kürtçe müziklere dolanıyorlar. Kim sesini çıkarıyor?
Evet.
Kim bir hastaneye gidiyor da sen Kürtsün seni bakmayacağım diyor.
Evet.
Ben de Kürdüm. Ben öyle bir şeyle karşılaşmadım abi.
Sizi de yayınlayacağım.
Yayınlayın abi.
Eyvallah. Merhabalar.
Mer merhaba.
Efendim Sayın e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı dedi ki asgari ücret alıp geçinemiyorum diyen Allah'a şükür yok artık.
Ya sen boş işler. Ben A K P'nin kurucularındanım.
Evet.
A K P'nin belediyesinden de emekliyim.
Evet.
Yani hep onlar boş. Boş. Hepsi. İstediği, dilediklerini cehennem atıyorlar, dilemediklerini cennete atıyorlar.
Me son seçimde oyunuzu kime verdiniz?
Son seçimde e, Tayyip'ten gayrı kim gelirse gelsin veririm.
Yok, en son yirmi sekiz Mayıs'taki.
Tayyip'e verdim ama bin bir pişmanım. Bin bir.
Neyi sizi pişman etti? Ne zaman pişman oldunuz?
Orada ya emeklisinden tut şey ya emekliyle resmen dalga geçiyor ya resmen.
Nasıl bir dalga?
Nasıl, nasıl bir dalga yani beş bin lirayı verecek, beş bin lirayı alan emekli bin tane anca.
Türkiye'de insan hakları yok abi.
Evet, bin tane anca, bin tane. Bin tane anca bomboş. Bu, yukarı, affedersin, yukarıdan aşağı cıblak bir emekli bulursa ona veriyor.
Peki yirmi sekiz Mayıs'ta size bu işler buraya gidecek diye anlatan konu, komşu, eş, dost oldu mu?
Ben siyasetin içindeyim. Orada.
Piş, yani yapma kardeşim diyen oldu mu?
Oradan sonra ya deseler de para etmiyor.
Verdin.
Evet, yani verdim hem de çoluğumla çocuğumla da kötü oldum. Yok e, vatan meselesi, vatan elden gidiyor ama e, at telli daha yemiyor.
Daha.
Ne ne giderse gitsin yani daha bitti. Evde on oyum var. Bak ben Orduluyum. on oyum var. on oydan bir oy vermem.
Tamam, soralım. Yerel seçimler yaklaşıyor.
Tamam orada asla ben vermem.
Rakibine mi verirsin?
Kim H D P geçsin karşısına, H D P'ye, yani ikisi kalsın H D P'yi tercih ederim, onu yine tercih ederim.
Ordulu olarak.
Evet, Ordulu.